Sensizlik. Sevme beni. Umrumda bile değil. Karanlığımdaki hayalinle bana yetiyorsun. Gönlümdeki AŞKın hiç silinmedi. Her gece hayalimde bana geliyorsun. Benim seni sevdiğim hiç bilinmedi. Kalbimde bir peri misali duruyorsun. Varsın AŞKınla bitsin bu güzel hayaller. Varsın kalbimi yaksın bu sensizlik. Varsın öldürsün beni bu hain yalnızlık. Ama yıkmaz beni bu sensizlik. Ama yalvartmaz beni bu sensizlik. Ve gurursuz etmez bu sensizlik. Yine sensizim bak, umrumda bile değil. Şiirlerimde hep adın okunuyor. Mısralarım hep seni söylüyor. Hecelerim hep seni kokuyor. Dizelerimde adın söylüyor. Benliğimden seni hiç kimse koparamadı. Sensizken bu gözlerin güldüğünü hiç gören olmadı. Seninle beraberken gülmeyi bekliyor. Yalvartır mı sandın beni bu sensizlik? O da güzel. En kötü şey bile senden gelen güzel. üç dört iki bin on yedi. Kalpten kalbe yol vardır. Eyvallah en sevgili. Ey sevgili. Oo, çok güzel. Eyvallah. Eyvallah.